Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo TV'de duvara montaj işlemi nasıl yapılır? Profilo televizyonumu duvara nasıl monte edebilirim? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Profilo televizyon duvara askı aparatlarını çıkarmanız gerekiyor. Biliyorsunuz Profilo televizyonunuzun duvara askı aparatları bulunuyor, ayakları bulunuyor. Bunları kutusundan ya da herhangi bir poşette vesaire ise bunları çıkartın. Standart kural düz ekranlı bir TV'nin alt kenarının zeminden 50 ile 60 santim yukarıda olmasıdır. Bu tabi sizin durumunuza göre bağlıdır. Duvara monte etmek istiyorsanız matkap yardımıyla monte edebilirsiniz. Matkapları elinize alın matkabı ve duvara askı aparatlarını duvara takın. Bunu tabii ki vida yardımıyla ya da somonlar yardımıyla yapabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz her televizyon modeli için farklı bir duvara askı aparatı yer alıyor. Siz de kendi profilo televizyonunuzda hangi modeli kullanıyorsanız o modele uygun duvara montaj şemasını kullanım kılavuzu bölümünde bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.